Selamun aleyküm kardeşlerim. Bu videomuzda e, Katsuta on altı on sekiz faresinin D P I'lara göre oyununa bakacağız. Yani oyun performansına bakacağız. E, altı farklı D P I modu var kendinde. Yani programla pek oynamadığınız zaman. E, sarı, koyu mavi, pembe diye gidiyor ama ben de bu iki bin dört yüz olan yer kırmızı tarzı bir renk. Neden böyle bilmiyorum. Belki bende bir arıza vardır ya da programda yanlış bir şey de yapmış olabilirim. üç bin iki yüz yeşil, o da var bende. Kırmızı gene dört bin sekiz yüz. Yani iki bin dört yüzde dört bin sekiz yüzde kırmızı bende. yedi bin iki yüz açık mavi. Yani şu, şunun renginin dış, değişik olmasının dışında herhangi bir problem yok. Evet, şöyle de ayarları var yani. Evet, burayı kapatalım. Şuradan fare ayarlarımızı bir gösterelim. Hızlandırıcı onda, duyarlılık birde. Pardon. Instant Gaming Mouse hızlandırıcı onda, duyarlılık birde. Burada da onda. E, nexuiz oyununda deneyeceğim ben.
Welcome to Nexius.
Şu an en düşük D P I olan sarıda, yani bin iki yüzde. Bayağı ağır. Bir de ben yüksek hassasiyetli ayarlarda oynayan birisiyim. Evet, bir şey yapamadım. Yani fare neredeyse dönmüyor gibi bir şey bin iki yüz D P I'de benim için. Ha, bu arada oyunun hassasiyet ayarını göstereyim. Normalde bu altıdaydı. Ben bunu yedi nokta altıya aldım. Burada da mouse filtresi ayarı var ama o kapalı tabi. Bunu açınca yavaşlıyor hareketleriniz. Evet, ben bu D P I'de adam vurabilecek miyim bakalım bir. Evet. Bir kişi, bir kişi vurabilsek iyiydi. Dönmüyor gördüğünüz gibi. Benim için dönmüyor en azından. Maviyi aldım. Koyu maviye. Yani bin altı yüz D P I'ye. Evet, nispeten daha iyi.
Evet, birini öldürdük. Triple kill yaptık. Hassasiyeti gene arttırdım. Şu an iki bin dört yüz D P I'da. iki bin dört yüz D P I sniper performansı. Evet. Bu arada hem fareye alışamadım hem de bu oyunu da uzun bir süredir oynamıyordum. Bu da bir dezavantaj benim için. Evet, bir de arttıracağım. üç bin iki yüz D P I. Benim en beğendiğim ayar bu oldu kendim için, yani kişisel olarak. Bunu da öldürdük. Öbürü nerede? Burada. Evet, öldük. Bir daha bir deneyelim. Böyle arttırdık. Ölmedi be. Gene öldüremedik. Buradan bunu alalım. Evet, öldürdük. Bir daha arttıralım D P I'yi. Kırmızı oldu. Rengi kırmızı oldu. dört bin sekiz yüz D P I yani. Evet, bayağı bir hassaslaştı. Şu an nişan almak falan epey zorlaştı. Bunu diyebilirim. Yani fare uçuyor şu an. Çok az bir çevirsem bile. Hani yukarıda da aşağıda da aynı. Çaprazda falan da aynı. Nişan almak epey zor. Bir adam vursam değişeceğim de. Değişeceğim. Bir veya iki adam.
Evet. Öldü. Hızlıca bir daha deniyorum. Öldürdüm. Son D P I olan açık maviyi aldım. Açık mavi de yedi bin iki yüz D P I oluyor. Bir adam öldürdüm, bitti, evet. Bayağı hassas yani, bundan nişan çok zor alırsınız. Uçuyor fare resmen yani. Hatta bakın göstereyim, biri çıksa karşıma. Evet, çıktı. Adama fare uçuyor yani. Evet. Video bu şekilde. Gene de en te-, iyi tercih kendi tercihiniz olacaktır. Mümkünse fareyi deneyip öyle satın almayı çalışın. Hani arkadaşınız da vesaire varsa. yedi bin iki yüz D P I iki K ve dört K çözünürlükler için de gayet iyi bir seçenek olacaktır. Videoyu bitireyim. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Selamun aleyküm.